Majko, majko, još te
Abid Bektiç 43 yaşında, Adem Bektiç 54 yaşında, Ahmo Bektiç 50 yaşında, Aliya Bektiç 58 yaşında, Bayro Bektiç 40 yaşında, Bayro Bektiç 20 yaşında, Bekir Bektiç 53 yaşında, Bayro Bektiç 28 yaşında, Bekto Bektiç 55 yaşında, Celil Bektiç 26 yaşında, Cemal Bektiç 35 yaşında, Cemal Bektiç 15 yaşında, Cemal Bektiç 19 yaşında, Cevat Bektiç 28 yaşında, Ethem Bektiç 54 yaşında, Eyüp Bektiç 30 yaşında, Enver Bektiç 26 yaşında, Enver Bektiç 24 yaşında, Esat Bektiç 19 yaşında, Esat Bektiç 37 yaşında, Enver Bektiç 24 yaşında, Esat Bektiç 53 yaşında, Eset Bektiç 31 yaşında, Ferit Bektiç 23 yaşında, Fikret Bektiç 39 yaşında, Hakiya Bektiç 40 yaşında, Halit Bektiç 24 yaşında. 11 Temmuz 1995'te bütün dünyanın gözleri önünde, Avrupa'nın göbeğinde işlenen insanlık suçu Srebrenica katliamı ve etnik soykırımını unutursak kalbimiz kurusun. Savaşta büyük zulme uğradınız. Zalimleri affedip affetmemekte serbestsiniz. Ne yaparsanız yapın ama soykırımı unutmayın. Çünkü unutulan soykırım tekrarlanır diyen Aliya İzzetbegoviç'i saygıyla anıyorum. Srebrenica soykırımını unutmadık, unutmayacağız ve unutturmayacağız.
Sestro, brate, još vas sanjam svake noći. Nema vas, nema vas, nema vas, tražim vas, tražim vas, tražim vas, gdje god krenem.